Değerli arkadaşlar, herkese Fiesta servisinden selamlar. Arkadaşlar bugün 4F27 şanzıman, 4 ileri otomatik şanzımanlar için sizlere bir uyarı geçeceğim. Arkadaşlar 4 ileri şanzımanların şanzıman yağı ne zaman değişir? Şanzıman yağı her 45.000 kilometrede bir değişmek zorunda. Arkadaşlar mesela bu aracımızın şanzıman yağını gelin buyurun beraber bakalım. Bakın görüyor musunuz? Simsiyah. Bakın. Simsiyah olmuş ve bu şanzıman yağı siyah olduktan sonra ne yapıyor? Bu sefer iç tarafta bulunan şanzıman bu vites solenoidleri var. Bu solenoidlerde arıza yapıyor. Artı içerisinde yağ kanalları var. Yağ kanallarında tıkamaya sebebiyet veriyor. Ve ayrıca arkadaşlar şöyle hemen bakın şuradan hemen filtreyi boşaltacağız. Bu filtremizdir. Bu komple değişir. Bunun orijinal markası Fomoco'dur arkadaşlar. Fomoco. Bunun poşetinde ise Motograph yazar. Bilginiz olsun. Ve onun dışında herhangi bir malzeme kullanmayın. Şanzıman yağı 4F27 araçlarımızda, 4 ileri araçlarımızda şanzıman yağı her 45.000 kilometrede bir değişir ve 3.8 litre yağ alır. 4 litre koymanızda da sıkıntı olmaz arkadaşlar. Bu şu parçamız şanzıman sıcaklık sensörüdür. Bu bazen arıza yapabiliyor. Ve böyle bir durumda misal konuşuyorum, şanzıman yağınızı değiştirmek istiyorsunuz, ustanıza gittiniz. Ustanız bir de şu iç kısmında, göster burayı da, iç kısmında kablolar var. Bu kablolar zamanla birbirine sürterek kısa devre yapabiliyor, açıklık olabiliyor. Bunları da kontrol ettirin arkadaşlar. Daha sonradan tekrar sıkıntı yaşamayın. Arkadaşlar bunun dediğim gibi filtresi iç kısmındadır. Bu kartel buradadır. Filtresi iç kısmındadır. Her 45 binde bir değişmesi gerekiyor. Üstüne basa basa söylüyorum. Bunun herhangi bir metal contası falan yoktur. Tamamen sıvı conta vardır. Sıvı contayı da taktıktan sonra bir süre bekledikten sonra kuruması için ondan sonra aracınızı kullanabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden şanzıman yağınızı tekrar tekrar söylüyorum. 4F27 şanzımanlar için bakın Power Shift şanzımanlar için yağ, kuru kavrama Power Shift şanzımanlar için değil. 4 ileri şanzımanlar için, 6 ileri şanzımanlar için demiyorum. Yağlı şanzımanların evet 6 ileri olanlar, yağlı şanzımanlar onlar da 45.000 kilometrede bir değişmek zorunda. Ama bunlar da değişmek zorunda. Ama kuru kavrama şanzımanlarda, Power Shift, yarı otomatik şanzımanlarda 1 litre şanzıman yağı vardır. O da 75 numaradır. Onu sadece değişmenize gerek yok. Kavrama değişme esnasında sadece o kuru tip şanzımanlarda sadece o 1 litre şanzıman yağı değiştirmeniz yeterlidir arkadaşlar. Arkadaşlar Benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Fiesta servisinde herkese selamlar, saygılar. YouTube kanalımız Barış Çer Beykozlu'dur. Oraya da abone olursanız bizleri memnun edersiniz. Servisimiz Ataşehir Ferhatpaşa'dadır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.